Bugün 3 farklı olayı bir arada anlatacağım. Aranızdan bazıları bu konuları da merak ediyordu. Bu yüzden hepsini aradan çıkaralım dedim. İsterseniz gelin ilk konudan başlayalım. 11 Nisan 2025 tarihinde sosyal medya fenomeni Danla Biliç, eski sevgilisi Berk Çetin tarafından İstanbul Eyüp Sultan'daki Kemer Country adlı spor kulübünün kafeteryasında darp edildi. Bu olay hem güvenlik kameralarına yansıdı hem de Danla Bilic'in sosyal medya paylaşımlarıyla birlikte geniş bir yankı uyandırdı. Daha sonrasında kamera görüntüleri de sosyal medyada paylaşılınca olay iyice büyüdü. Danla Bilic'in iddialarına göre Berk Çetin Danla Bilic'in evine izinsiz girmeye çalışmış, kapısını zorlamış, hatta siteye de kurye kılığında girmiş. Ve yine Danla Bilic'in iddialarına göre Berk Çetin Danla'nın şoförünü takip ederek fiziksel saldırıda bulunmuş ve tehdit mesajları göndermiş. Aynı zamanda Çetin Danla Bilic'in iş yerine ve evine de izinsiz şekilde girmiş. Bu olaylar üzerine Danla Bilic Çetin hakkında uzaklaştırma kararı almış. Ancak Çetin bu kararı 5 kez ihlal etmiş. Darp olayı ise 11 Nisan 2025 tarihinde akşam saat 9 civarı gerçekleşti. Kamera görüntülerine göre olay şöyle yaşanıyor. Danla Bilic kafeteryada otururken Çetin yanına yaklaşıyor. Önce Danla'ya tokat atıyor, ardından yumrukla vuruyor ve olay yerinden hızla uzaklaşıyor. Danla Bilic olay ardından KADES yani kadın destek uygulaması üzerinden polise haber veriyor. Ardından Instagram'da da bir takım açıklamalar yapıyor ve konu gündem oluyor. Berk Çetin bu olaylar üzerine Denizli'de yakalandıktan sonra emniyete getirildi ve tüm suçlamaları reddetti. Kendisinin iddiasına göre Danla'ya selam vermek için yaklaşmış fakat hakaretle karşılandığı için o anlık sinirle Danla'nın omzunu itmiş. Yani kamera görüntülerine rağmen tokat attığı iddiasını reddetti. Bu olay elbette Çetin isimli şerefsizi kurtarmaya yetmedi. Berk Çetin 12 Nisan 2025 tarihinde çıkarıldığı mahkemecede tutuklandı. Olayın ardından Danla Bilic'e her ne kadar destek mesajları gelse de bir takım eleştiriler de geldi. Bu eleştirilere göre Danla Bilic bu sosyal medya gücünü diğer yardıma muhtaç kadınlar için de kullanmalıymış fakat kendisi her defasında bu konulara kulağını kapatmış. Ki bu yorumlar çok da haksız değil. Keza ülkemizde maalesef adalet gerçekten de sosyal medya ile sağlandığı için sesini duyuramayan çokça kadın vatandaş şikayette bulunmalarına rağmen bu yeterli olmuyor. Ve bu nedenle de şiddete, hatta bazen daha kötüsüne maruz kalmaya devam ediyorlar. Bu yüzden de lütfen elimizden geldiğince bu insanların sesini duyurmaya devam edelim. Eğer buna benzer bir durum var ise ben şahsen elimden geleni yapmaya çalışırım. Twitter DM kutum her daim açık. Bu tarz olayları delil olduğum müddetçe bana iletebilirsiniz. Belki medya gücüm bu kadar fazla değil ancak yine de elimden geleni yaparım. Gelelim bir diğer konumuza. Birçoğunuzun Massaka adıyla tanıdığı Murat İlhan hakkında geçtiğimiz günlerde bir soruşturma başlatıldı. Savcılığın Massaka hakkında yürüttüğü iki soruşturma vardı. Birisi suç ve suçluyu övme, diğeri ise yasa dışı bahis suçlamasıydı. Birinci soruşturmaya göre Massaka'nın YouTube'da yayınladığı bir klipte suç örgütü lideri Barış Boyun'u övdüğü tespit edilmişti. Ancak Massaka aylar öncesinde bu iddiaları zaten reddetmişti ve bunun yapay zeka ile yapıldığını savunmuştu. Nitekim gerçekten de söz konusu video yapay zeka ile yapılmış ve Massaka'ya ait değildi. Fakat savcılık yine de Massaka hakkında yakalama kararı çıkardı.
Ve Massaka Pendik'te kaldığı bir evde gözaltına alındı. Massaka hakkında suç ve suçluyu övme suçundan dolayı her ne kadar serbest bırakılma kararı verilse de yasa dışı bahis soruşturması sebebiyle sulh ceza hakimi tarafından tutuklama kararı verildi ve Massaka tutuklanarak cezaevine gönderildi. Dava halen daha devam ediyor ve Massaka bu süreçte tutuklu bir şekilde yargılanacak. Kendisinin yasa dışı bahis yaptığına dair de herhangi bir kanıt bulamadım bu arada, fakat eğer elinizde böyle bir kanıt varsa özelden bana iletirseniz sevinirim. Son konumuza gelecek olursak da konumuz Sansar Salvo'nun tutuklanması. Ekincan Arslan, yani bilinen ismiyle Sansar Salvo, yıllardır yapmış olduğu müzikle hepimizin kalbine dokunmuş bir isimdir. Şahsen ben çok fazla rap dinleyen bir insan olmasam da kendisine yaptığı müzik sebebiyle büyük bir saygım var. Fakat 14 Nisan 2025 tarihinde sosyal medyaya bomba gibi bir video düştü. Videoda Sansar Salvo bilinmeyen bir sebepten dolayı öz babasına şiddet uyguluyor ve çok ağır hakaretler ediyordu. Sansar Salvo bu sebeplerden dolayı 15 Nisan 2025 tarihinde sabaha karşı saatlerde gözaltına alındı. Basit yaralama suçlamasından dolayı ifadesi alınan Sansar Salvo tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi. Sansar Salvo yaptığı açıklamada öfkeli olduğunu, tokat attığını ancak başka bir eylemde bulunmadığını savundu. Bu savunmanın ardından sulh ceza hakimliği Sansar Salvo'nun tutuklanmasına hükmetti ve Sansar Salvo tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bunun ardından bazı insanlar her ne kadar Sansar Salvo'yu savunsalar da bazı insanlar kararın kesinlikle doğru olduğunu savundular. Benim ise şu anlık bu konu hakkında yapabileceğim net bir yorum yok. Keza Sansar Salvo yaklaşık 2-3 yıldır adeta delirmiş bir halde insanlara derdini anlatmaya çalışıyordu. Yani anlayacağınız hikaye bizim sandığımızdan çok daha derin ve bu sebeplerden dolayı Sansar Salvo'nun yaşadıkları hakkında ilerleyen zamanlarda çok kapsamlı bir video gelebilir. Ama dediğim gibi bunun araştırmasını yapmam tahmin ettiğimden bile uzun sürebilir. Çünkü olay hem çok derin hem de anlaması bir hayli zor. Ve olayın tamamını öğrenmeden de bu konu hakkında yorum yapmam haksızlık olacaktır. Evet, şimdilik yaşananların özeti aşağı yukarı bu kadar. Eğer bu tarz özetler hoşunuza gidiyorsa da bunu isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.